Geçen hafta 32 yaşında bir hastam geldi. Başka testler yapılırken AMH'sına da bakılmış ve düşük çıkmış. Dünyası başına yıkılmış gibi sanki. Hocam ben artık anne olamayacak mıyım diyor. Bu soruyu o kadar çok sık alıyorum ki çünkü çoğu kadın AMH'yı yanlış anlıyor. Bakın, AMH testi, hormonu, yumurtalık rezervi hakkında fikir veriyor ama tek başına sizin doğurganlığınızı, anne olup olmayacağınızı göstermez. AMH gebelik şansını tek başına belirlemez. Mutlaka yaş, yumurta kalitesi, diğer faktörler de önemli. Hastalarıma hep şunu söylüyorum. AMH bir parça, bir bütün değil. Yani düşük çıktı diye umutlarınızı kaybetmeyin. Pratiğimde defalarca gördüm, AMH'sı düşük çıkıp genç kadınlar birkaç ay içinde doğal yolla gebe kalabiliyor. Bir hastam bana şöyle demişti: hocam ilk duyduğumda çok korktum ama sonra anladım ki tek bir değer beni tanımlamıyor. Şimdi daha bilinçliyim. Aslında bu sürecin özeti tam olarak bu. Ama unutmayın, her değer kişiye özel yorumlanır. Yani aynı AMH sonucuyla 25 yaşla 40 yaşındaki iki kadında farklı anlamlar taşır. O yüzden biz klinikte her hastayı yaşına, öyküsüne, diğer testlerine göre değerlendiriyoruz. Adetin 3. günü yapılan ultrason muayenesi inanılmaz kıymetli. Siz AMH'nızı ölçtürdünüz mü? Sonucunuz ne çıktı? Aklınıza takılan sorular neler? Daha fazla bilgi için takip edin. Herhangi bir sorunuz olursa profildeki WhatsApp numarasından ekibimizle kolayca iletişime geçebilirsiniz.